Eyvallah.
Siz de mi partiden sıkıldınız?
Ne partisi ulan? Görmüyor musun? Batıyor mekan. Amına kodum.
Siz mekanın işletmecisisiniz galiba.
Ortağı sayılırım. Birader bize sağlam bir borç takınca, bir de üstüne ödemeyince mekandan hisse verdi. Sonra iş yapmayınca da mekan oldu gitti. Beyaz yakalı olmaya karar vermiş göt. Enkaz devraldık anlayacağın.
Ya aslında şöyle bir bakıyorum ben. Yani bir elden geçse fena mekan değil.
Gel gel. Şurada yatan kadını görüyor musun?
Abla uskuruyu zorlayınca sızmış galiba.
Ay galiba öldü o. Kaç gündür böyle pipet falan da sokuyoruz kulağına ama bana mısın demiyor. Ay arada bir koku falan yapıyor. Üstüne oda parfümü sıkıyoruz. Onlar da ateş pahası olmuş.
Belediye falan arasaydınız ya.
Bana gidelim mi?
Olur. Kahve falan.
Al şunu söndür. Sen şimdi yukarı çık benim ofise. Ofiste benim evin anahtarı var. Böyle tavşan maskotlu falan. Onu al. Ben de kasayı kapatayım. Sonra da bana geçeriz, olur mu?
Tamam.
Aa yok. Bu defa benim ikramım.
Teşekkürler.
Aa, bu arada anahtar çekmecede unutma. Alo. Efendim. Kapattık kardeşim. Kapat. Hadi iyi akşamlar.
Kapanır birazdan kendisi.
Tamam abi.
Otur, ayakta kalma birader. Otur. Sen şimdi bana hangi ucuz Karadeniz komedisi filminde oynadığımı soracaksın değil mi? Sor da bir ağzına sıçayım seni.
Yok abi estağfurullah. Sen bu mekanın işletmecisi misin abi?
Ne? Mal sahibi kayınbirader. Ben daha çok muhasebe işleriyle ilgileniyorum.
Peki o aşağıdaki arkadaş kim abi?
O kasayla bar kısmıyla ilgileniyor. Zavallı. Neyse sonraki kişi. Var mı? Esnaflık var ya, akıl kârı işi değil artık ya. Vallahi. Safi zarar lan. Mesela ben burayı devralmadan önce ticaretle uğraşıyordum. Buranın bir ayda yaptığı ciroyu benim bir günde yapmışlığım var.
Abi sorması ayıp, ne iş yapıyordunuz?
Seks.
Yok abi ben teşekkür ederim.
Erotik shop be oğlum. Fantazi kıyafetler, oyuncaklar falan işte. Ben bu memlekete şişme travestiyi getiren adamım. Kuzey Kore'den ha, lisanslı malzeme. Bir neslin seks hayatını renklendirdim ben. Maneviyatı da vardı işin yani.
Travesti mi getirdin abi?
Zoruna mı gitti? Bangkok'a gidip Ladyboy becerdim demeyi biliyorsunuz ama ortamlarda. Al sana al bir fırt çek de kafan dağılsın.
Sağ ol abi.
Ne oluyor ya?
Kaç kere söyledim lan bu boku burada içme diye. Kokusu ta yukarı geliyor. Var mı ettireceksin lan bizi camış?
Ablam. Yeşilay emeklisi bir alkolik. Huysuz ve tatsız bir kadın.
Kes be. Kim bu açık mikrofon kılıklı?
Fikrim yok.
Önder mi gönderdi seni komediye?
Komediye mi?
Gene o hatun çarpmış olmasın bunu?
Bana kimse çarpmadı ya.
<laughs> Vallahi bu. <laughs> Bir şarap parası ateşlesene. Hadi.
Harbiden ya. Sen kimsin birader? Laflıyoruz ama ben çıkaramadım seni ha.
Abi ben yukarıda lavabo var mı diye bakmaya gelmiştim ama.
Aa.
Lavabo.
Bir git lan buradan.
Efendim abi?
Bak. Şurada.
Sen mi boşalttın lan kasayı yavşak?
Siz az önce öyle değil miydiniz ya?
Ve kaladığım parayı çıkar çabuk koy şuraya, yoksa ağzını burnunu dağıtırım senin ha.
Bir dakika ya. Bir dakika, burada bir kadın vardı az önce. Anahtar almak için yukarı. Çantam. Çantam yok.
Ulan yine mi be?
Ne oluyor ya şu an?
Dur bir dakika.
Buyur Özlem abla.
Hacı, şu Ayça denilen hatun yine tezgah getirdi bizi ya. Evet. Lan şurada 10 dakika kestireyim dedim, bütün nakdi götürmüş şalık. Evet. Burada hıyarın birinde çantasını götürmüş galiba. Duruyor.
Nasıl ya?
Abla çalışıyorum ben.
Lan oğlum, soyulduk diyorum lan. Soyulduk, olayın ciddiyetini kavrasana.
Abla gözünü seveyim. 2 sene oldu mekanı devredeli. Bir düş yakamdan artık. Bir düş lütfen düş ya.
Teselli almak için aramıyorum seni göt. Anlamıyor musun? Bütün her şeyi almış. Evrak mevrak her şeyi götürmüş karı. Bak sen hatunu tanıyorsun. Söyle en azından evrakları getirsin, anladın mı?
Ben sildim onun numarasını. Ghostladım aylar önce.
Ne yaptı ne yaptı? Kapat kapat. Allah aşkına ben de dinliyorum şunu ciddi ciddi ya.
Çok affedersiniz ama şu durumu bana da bir özetleyebilir misiniz acaba?
Özetleyeyim kardeşim. Bak buraya bir tane kadın dadandı. Mekanın sakin olduğu zamanlarda geliyor. Senin gibi sapları bir şekilde kandırıyor, yukarı yolluyor. Sonra fırsat bu fırsat cebine ne indirdiyse götürüyor. Anladın mı? Bu ay bu üçüncü oldu. Bu sefer barda kimseyi bulamayınca kasayı da indirmiş yerli olsun.
E niye polis arayıp tutuklatmadınız ki?
Hacım akli ehliyeti yok. Karı manyak manyak. Normal değil. Evden kaçıp kaçıp millete tokatlayıp dönüyor. Anlatamıyorsun kimseye. Aradım belediyeye kaç kere. Alın şu manyağı başınızdan dedim. Olmuyor. Deli, akli ehliyeti yok. Hani ihtiyacı olduğundan da değil ha. Tamamen zevk için. Çantanda çok önemli bir şey yoktu inşallah. Vallahi şimdi her tarafa dağıtmıştır manyak.
Senaryo taslağım vardı içinde ya. Bu kızın bir iletişim bilgisi falan var mı sende? Biliyor musun?
İletişim bilgisi yok. Şu karşıda pembe apartman var, görüyor musun?
Evet.
O pembe apartmanda oturuyor. Manyak karı deyince herkes gösteriyor.
Daire numarası peki?
Nereden bileyim lan ben? Manyak. Muhtar mıyım ben? Git sor. Aa.
Tamam o zaman görüşürüz.
Lan! Lan parayı ödemedim lan! Parayı ödesene yavşak! Alo?
Sayın şahıs, ulaşmak istediğiniz hane şu an başka hayat dertleriyle ilgilenmektedir. Sıra numaranız 19.000. Şaka yaptım. Şu an evde değiliz. Lütfen bip sinyalinden sonra mesajınızı bırakın.
Ne yapıyorsun lan öflek? Telefonla mı konuşuyorsun?
<laughs> Bu da şakaydı. Sizi evin annesine bağlıyorum. Lütfen bekleyin.
Dayı bu teras katta orta yaşlarda bir kız. Kudret mi o?
Ev yapımı kudret meşrubatı. Tipi var. 23 yaşta çıkıyor. Adını da azgın aileye koydu. Afra kezzap etkisi yapıyor.
Sen ne anlatıyorsun dayı ya?
Teras katta müteahhit bir aile kalıyor. Onlara mı geldin sen?
Dayı aslında ben böyle bir tane kız var.
Bir saniye lafını unutma. Müzik dinlesem rahatsız olur musun?
Dayı olmam da yani şu daire numarasını bir söylesem mi? Sonra dinleriz, oynarız, rica ediyorum ya.
Ha şey diyorsun sen. Mahallenin delisi. Çöp dökmeye gittiğim akşamlarda hep bana pandik atardı. Onun yüzünden hemoroid oldum ben. İyi kızdı aslında. İlaçlarını da bir aksatmasa.
Dayı iyi de daire numarası kaçtı ya bu kızın?
Bilmem, doktoruna sormak lazım. Babası geçen sene akıl hastanesine yattı. Uzunca bir vakittir orada kalıyor.
Ne? Akıl hastanesi mi?
Ya evet. İşte şimdi macera başlıyor.
Dayı keşke seni de götürselermiş ya, ihtiyacın varmış gibi.
Bak, tabelasını görüyor musun?
Neyin?
Özel Zeynep Kamil Rehabilitasyon Merkezi.
Şuraya mı diyorsun dayı?
Eğer acele edersen
Eee?
öyle ziyaretini kaçırmaz.
Eyvallah boş.
Tipini,
Nasıl?
tipini diyorum, tipini.
Merhaba, kolay gelsin. Ben bir hastayı ziyaret edecektim.
Benim için bir sakıncası yok.
Oda numarasını bilmiyorum da.
Üzülmeli miyim buna?
Belki diyorum yardımcı olursunuz diye söyledim.
Hangi konuda?
Ya ben olaydan öyle bir koptum ki. Ne konuşuyorduk biz?
Bayram. Hadi geç yerine canım. Bak kaç defa söyledim. Bu banko yasak size. Hadi ver telefonumu da. Ya hadi lütfen. Lütfen canım hadi. Bayramcığım lütfen. Lütfen. Allah'ım ya Rabbim ya. Buyurun.
Oh, çok şükür. Ya ben Ayça Hanım'ı ziyarete gelmiştim de. Haydi Ayça.
Deli Ayça.
Akıl hastanesindesin, farkındasın değil mi? Ayrıca biz misafirlerimiz için o kelimeyi kullanmayız.
Yok Sedat. Bak şu ikinci kat tuvaletini bir kontrol et. Bir lavaboya sıçmış. Kesin merdiven beni sizi yaptı.
Ne istiyorsun birader sen?
Ya bir arkadaşa bakıp çıksam.
Tövbe yarabbim tövbe. Ulan içeridekiler yetmiyor. Bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Kimini ver? Sağdan ilk kapıya gir. Nöbetçi hekim orada. Ayça Poğaça'nın yakınıyım dersin.
Çok teşekkür ederim.
Hadi çık.
Lan Şuayb. Çekil git oradan. Bak eğer bir daha o damacanayla öpüştüğünü görürsem o damacanayı senin kafanda parçalarım. Lan yürü git. Çık.
Orhan Bey?
Ben Batu. Siz de Hekim Bey olmalısınız.
Ben Hekim Cihan, evet. Hastalardan birisi elektrikli süpürgeyle evleneceğim diye tutturdu da onun öyle yalandan gönlü olsun diye nikahını kıydık işte. Ben de nikah şahidi oldum.
İnşallah hortumlu modelle değildir.
Pek hoş olmadı bu.
Pardon, şaka amaçlı olarak söylemiştim ben.
Yok yok, elektrikli süpürge pek hoş olmadı. Gitar amfisinden daha yeni ayırdık elemanı.
Hekim Bey, Ayça Hanım hakkında bana ne söyleyebilirsiniz?
Zavallı Ayça. Yıllar önce OKB şüphesiyle ailesi tarafından sevk edildi kurumumuza. Durumu her geçen gün kötüye gitti. Sürekli kampüsten kaçtı. Sonra da elinde tuhaf tuhaf aşırdığı eşyalarla geri döndü. Zaman geçtikçe de bulgular şiddetlenmeye başladı. En son paranoid şizofren tanısı konulunca özel bakım odasına alındı. Aradan birkaç hafta geçtikten sonra odasında gizlice biriktirdiği ilaçları tek seferde yutup intihar etti. Yanı başında da bir not kağıdı bulduk.
Benimle taşak mı içiyorsun lan?
Af buyurun.
Sen kimsin lan? Bu benim senaryom oğlum. Doktor kılığına falan girip beni mi keklemeye çalışıyorsunuz? Oğlum bak çabuk o senaryoyu bana geri ver. Yemin ediyorum seni burada pekmezini akıtırım ha.
Hala anlamadın değil mi?
Neyi lan? Neyi?
Üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım.
Ne oluyor lan?
Ne olacak? Sigarayı yakayım derken kırdın kafayı. Öyle vakumlanır mı be? Mal! Kaç dakikadır böyle bön bön suratıma bakıyorsun biliyor musun? Al iç şu boku. Kendine gel. Ayıl.
Acilen hikaye yazmayı bırakmam lazım.
Sarmaz uzakta keyif yok. Bekledim bugün için. Ne güzeldin sen Ayça. Karanlık günler geçer. Umutsuzsun çok Ayça. Akşam olsun gel bize. Sıkıldım beklemekten. Aa, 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 Ayça, yürek mi yedin sen? Of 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 Ayça, yine çok içtin sen. Aa, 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 Ayça, yürek mi yedin sen? Of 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 Ayça, yine çok içtin sen.